Selam arkadaşlar. Bugün bir film çekmiştim fakat o film bayağı tuttu. Ama sadece on yedi like aldı. Ve ben yirmi like demiştim. Fakat çok ısrar edildiği için bölümün on yedi like olsa bile devamını getiriyorum. Zaten on yedi like bana yeter. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar bu bölüm sesli olacak. Yani karakterleri okumak zorunda kalmayacaksınız. Ben arkadan seslendireceğim zaten. Zaten YouTube şey olarak altyazı yapar. Evet arkadaşlar, iyi seyirler. Başlayalım. Şaka gibi ya. Hem sarıldım hem şey yaptım ve şu an gruba düşüyorum. Oh. Cidden çok heyecanlıyım. Neyse, kıyafetlerimi değiştireyim ve nasıl bir şey yapacağımızı düşüneyim. Evet. Evet. Şimdi biraz bir şeyler yapmalıyım. Kız o gün orada vefat etmişti. Ne? Daha kitabın başlangıcında mı? Kızın bir çocuğu olmuştu. O çocuk nasıl geçineceğini bilmiyordu. Çocuğun daha hafızası bile yoktu. Doktorlar onu kendileri sahiplendi. O çok gençti. Yani üzerinden yirmi yıl geçmişti. Ah, artık uyumalıyım. Ve heyecanla bekliyorum. Bakalım projemiz nasıl bir şey olacak. Sonunda sabah oldu. Projemiz için özel hazırlanmalıyım ve güzel giyinmeliyim. Olmadı. İğrenç oldu. Ve sonunda oldu. Evet, çekici. Üzerimde bir atlet, altımda ise bir şort, üstünde ise bir şey. Şuradan yine araç gereçlerimi alayım. Ve şu, şu anda cidden çekici duruyorum.
Tamamdır. Okula hazırım. Çantamı alayım. Tamamdır, gitmeye hazırım. Ayakkabılarımı da giydiğime göre. Evet. Ben niye buradan şey yapmayı düşünüyorum? Annem ışınlanmayı buldu. Hı. Evet. Hoca hala gelmemiş. Neyse ben kendi yerime geçeyim de. Evet çocuklar, hocanız size dün e, proje yapmış. Projenin şöyle bir şey olacak. Bir erkek birisini seçecek. E, sevdiği kızı seçecek ve aradan onunla çiftleşecekler. Projemiz böyle bir şey. Çiftleşmeyle alakalı. Ne? Ben seninim aşkım.